Arkadaşlar, Autoware araç içi inverter 200, maksimum 200 watt güçlü inverter arkadaşlar, 450 TL'ye aldım ben. 2003 yılı Temmuz ayındayım ben şu anda. Yani indirimli geldi. 200 watt da piyasaya göre muadil. Normalde 150 wattlık ucuz inverterlar 150 wattlık maksimum güçlü. Bu 200 wattlık hoşuma gitti. Şekli de güzel. Çakmaklık girişi. USB 3 2.4A 2.4A ve priz girişi. Arkadaşlar yeterli yani. Televizyon bile çalıştırabiliyor bu. Yani LED TV taksak bile çalıştırabilir. Çakmaklık girişi. Araçta laptop için, bilgisayar için, ayrıca işte.